Bizim hamburgerler nerede kaldı lan, acımızdan öldük vallahi.
Midem karnıma yapıştı. Getirsenize patatesimi, getirin lan kolamı.
Sakin olun müşteriler, hemen getiriyoruz, bekleyin biraz.
Benim Sprite'ım nerede kaldı ve siz nerede Sprite'ıma? Sakin ol köylü. İçeceklerin soğumasını bekliyoruz da makine biraz sıkıntılı da geç soğuyor. Anne ne oluyor la burada? Anne hamburgeri sevdim. İyi benim de vallahi canım çekti. Ana zengin, sizin burada ne işiniz var?
Sonunda gelebildin zombi baba, seni kaç saattir bekliyoruz, haberin var mı? Hadi müşterilere koş.
Hadi zombi baba, müşteriler içeride bekliyor, hızlı ol.
Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır. Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir. Yorum atan da örümcek adamdır. Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob. Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. Küçük zombi yanımıza gel, yanımıza koş. Geldim geldim fakir amca, ne oluyor burada? Ne olacağı mı var? Müşterileri hamburger yetiştirmekte zorlanıyoruz. Hadi yürü. Ben ne yapayım ki, ben hamburgerci değilim ki.
Sen bundan sonra bizim dükkanımızın hamburgercisisin küçük zombi, hadi bakalım iş başına.
Ben hamburger yapmayı bilmem ama neyse bir deneyeyim bakalım. Müşteriler hangi hamburgerden istiyorsunuz? İçeceğimi ver bana, Sprite istiyorum, Sprite. Sprite mı? Nerede ki, nerede? Ya, buldum. Ay senin Sprite bilmez. Oh lıkır lıkır.
Bereket versin, güle güle.
Bizim hamburgerler nerede kaldı çocuk aç?
Açım ben açım. <laughs> Hamburgerimi verin bana.
Bekleyin, getiriyorum hemen.
Hadi sene zombi baba, işbaşı yap artık. Baksana fakir ailesi bizden daha zengin olacak.
Evet ya, onlardan daha çok iş yapmalıyız.
Hadi siz ablacım konuşacağınıza bizim patatesleri getirsenize. Ana bekleyin bekleyin, tamam. Hemen getiriyorum. Ana Allah bereket versin de görüyor musunuz arkadaşlar, bir sürü müşterimiz var. Ana müşteriler ne istiyorsunuz? Benim hamburger patates vardı, neydi? Anda önünde ya oğlum, kör müsün? Hani bakalım şunu. Borcun ikilmez. Kesenize bereket. Ana sizin neyiniz vardı?
Benim bir tavuk burger vardı, bir de Fantam vardı, Fanta.
Hani hamburgerle Fanta neydi ki? He. Hamburgerler burada, Fanta da buradaymış. Hangi hamburgerden istediniz?
Big Mac.
Big Mac mi? Hani Big Mac pahalı olmasın. Neyse müşteri müşteridir. Hani bir tane Big Mac, bir tane de Fanta. Ana borcunuz 5 elmas.
5 elmas mı, çok pahalıymış.
Ben dedim size, verin bakalım 5 elması hemen. Kesenize bereket. Hani güle güle.
Aşkım şu işe baksana, bizim hiç müşterimiz yok. Zenginlerin bir sürü müşterisi var. <laughs>
Üzülme Miray, bizim de müşterilerimiz olur elbet. Bir kampanya başlatalım.
Nerede kaldı bizim siparişler la?
Geldim geldim. Sizin bir hamburgeriniz vardı. Sizin de bir tane vardı. İçecek bir şey ister misiniz?
Çok acıkmıştım.
Çocuğun boğazında kalacak ve sen içecek.
Size bir tane Sprite, çocuğa da bir Sprite.
Oh, boğazımda kalıyordu valla.
Borcunuz 4 elmas.
4 elmas mı? Ana çok pahalıymış la. Ana 2 elmas versek olur mu la?
Babacım bunların restoranı çok kötü, hiç beğenmedim. Baksana yanında zenginlerim var. Bence oraya gidek. Hem orası buradan kat kat güzel.
Haklısın oğlum, dur şu fakirlere parasını vereyim de.
Kesenize bereket, yine bekleriz.
Çok beklersiniz. Acaba hangi dükkana girsem la? Anne canım da çok hamburger çekti la. Hem burada iki farklı dükkan varmış. Biri böyle dandik bir şey benziyor. Biri de oho, çok zengin bir şey la bu.
Buyurun müşterimiz, sizi buraya ağırlayalım.
Arabanızı arkadaki otoparka çekebilirsiniz. Anne müşterilerle ne kadar iyi davranıyorlar la. Ben burayı seçeceğim kesinlikle, hem otoparkları da var.
Müşterimiz buraya gelin, buraya bir alana bir bedava kampanyamız var.
Şu arabanın arkasına park ettim mi? Güzel, anne çıkarsa bana zaten haber verir. Niye bu kadar çok kuyruk var la? Anne çekilin de ben gireyim la.
Anne sıradaki müşterimiz gelsin. Anne sen de kimsin la?
Ben o anne karnım çok aç, bana bir double burger ver, patates ver, bir de kola ver, kola.
Anne iyi tamam. Hemen double burgerinizi hazırlıyorum. Patates. Anne bir de kola mı istediniz la?
Hele kola istedim la.
Anne kolamız kalmamış da size beni Fanta veyahut da Sprite versem olur mu?
Olur olur, gönder.
Anne tamam da bekleyin, hemen getiriyorum efendim. Size şöyle bir TL Sprite. Anne buyurun.
Oo, karnım da çok acıkmıştı. Oo, ne kadar leziz la bu.
Afiyet olsun efendim. Hani başka bir isteğiniz var mıydı?
Yok sağ ol, hesap getir bana.
Bekleyin efendim, hemen bakıyorum hesabınıza. Anne double burger 2 elmas, bir kola bir elmas, patates de 2 elmas, borcunuz 5 elmas.
Anne ne kadar ucuzmuş la, 5 elmas ne ki, alın bakalım.
Anne bir de bahşiş de vermişsiniz, sağ olun.
Hadi güle güle.
Güle güle efendim. Anne sizin neyiniz vardı?
Anne her yerde 10 elmas 15 elmas olan hamburgeri burada 5 elmasa yedim ya, benden iyisi yok. <laughs>
Küçük zombi bizim bir şey yapmamız lazım acil.
Evet ya, tüm müşteriler zengin ailesine gidiyor.
Dükkanın kirasını ödeyemeyecek duruma kadar geldik. Ben ne yapabilirim ki fakir ailesi? Ben hamburgerleri yapıyorum işte müşterileri.
Hangi müşteri yapıyorsun? Bir müşterimiz bile yok ki. <laughs>
O zengin ailesine bir ders vermeliyiz.
Nasıl yapacağız ki bunu?
Al şu çakmağı ve zengin ailesinin dükkanını yak.
Yakmak mı? Niye? Ben böyle bir şey yapamam. Bu bir suç.
Eğer onların hamburgerci dükkanı yanmazsa biz hiç iş yapamayacağız küçük zombi.
Evet küçük zombi, onların dükkanını yakmalısın.
İflas edeceğiz yoksa.
Tamam pekala. Onların dükkanını yakacağım ve tüm müşteriler bizim olacak. Bunu yapmayı hiç istemezdim ama mecburum. <laughs>
Anne burada küçük bir velet dükkanı yakmaya çalışıyor.
Ne dedin sen köylü? Yakalayın şunu.
Anne bu sesler ne la? Dükkanımızı vallahi yakıyorlar.
Koş zombi baba koş. Ateşleri söndür.
Anne bu ne la böyle Allah. Ah, her yer yanıyor.
Müşteriler buyurun buyurun, kampanyamız devam ediyor. Bir alana bir bedava.
Hem de %50 indirimli.
Anne şuraya gidelim de Hüseyin.
Hele oraya gidelim la, kalk la kalk.
Dükkan yanıyor, kaçın.
Kaçmayın müşteriler, yangını söndürüyoruz.
Hele kaçmayın la. Ay siz bizim müşterimizsiniz.
Gelin müşteriler, gelin buraya.
Zengin aşkım bu nasıl olur? Tüm müşterilerimizi kaybettik. <laughs>
Üzülme Barbie, elimizden geleni yapacağım tekrar müşterilerimizi almak için.
Oo maşallah valla şu ki sizin hamburger patatesiniz, sizin de hamburgeriniz.
Anne bitmek bilmez sıralar. Çok sıra var.
Bizim lezzetimize doyum olmaz müşterilerimiz bizim lezzetimizi alan bir daha vazgeçemez.
Aynen öyle, buyurun içecekleriniz.
Zombi baba yanımıza gel.
Anne ne oldu la zengin?
Bu ateşi kim yaptı onu bulmalıyız.
Evet onu yakalamalıyız.
Anne nasıl yakalayak ki?
Masaya 2 5 almaz, masaya 5 olmaz, masaya 7 de 1 elmaz.
Anne bunlar çok iş yapıyorlar.
Zombi baba kamera odasına git ve bu yangının kimi çıkarttığını öğren. Bunu yapan fakir ailesi olmalı.
Haklısın zengin. Anne hemen ben kamera odasına gidiyorum. İnşallah küçük zombi bu işte yoktur. Bakalım bu yangını kim çıkarmış? Bu olamaz, gerçekten de küçük zombi dükkanı yakıyor. <laughs>
Oo, Allah bereket versin. Oo, bayağı bir işiniz var la.
Dükkan sahibi geldi aşkım.
Evet görüyorum Miray. Buyurun Mehmet Bey.
2 aylık gecikmiş kirayı almaya girdim anne. Kiranızı verin la. Yoksa dükkanı boşaltın.
Küçük zombi kasadan 30 elmas getir. 2 aylık kiramız var.
Hemen getiriyorum fakir amca, hemen şuradan alıyorum. 30 elmas. Getiriyorum hemen elmasları, buyurun
Allah bereket versin, Allah bol müşteri versin size inşallah.
İnşallah Mehmet amca öbür ay görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Küçük zombi senden hiç beklemezdim. <laughs> Bunu şimdi zengin ailesine nasıl söyleyebilirim bilmiyorum ama söylemek zorundayım.
Ne oldu zombi baba, bir şey bulabildin mi?
Buldum zengin ailesi. Yangını çıkaran küçük zombiymiş.
Bu olamaz, gerçekten de fakirler mi yaptı?
Evet onlar yaptı. Lütfen onu şikayet etmeyi yalvarıyorum.
Artık çok geç, polisi arıyorum. Alo Kerem komiser, buraya gel.
Tamam be zengin, geldim işte, patlama. Heh, zenginlerin dükkanı şurası olmalı. Geldim zengin, geldim.
Kerem komiser, şu fakirler olacak, bizim dükkanımızı ateşe verdiler. Demek öyle ha, ateşe verdiler. Ben şimdi onlara sorarım. Fakir ailesi, siz mi zenginin dükkanını yaktınız?
Yo, öyle bir şey yapmadık.
Kamera kayıtlarımız var Kerem komiser, istersen incele.
Lütfen yapma Kerem komiser, yalvarıyorum.
Üzgünüm zombi baba, bunlar suçlu.
Hayır, suçlu değiliz biz, fakir ailesi, doğruyu söyleyin.
Küçük zombi onların dükkanını yaktı Kerem komiser.
Evet ya, o yaptı.
Tüm suçu bana atıyorlar. <laughs> Onlar beni söyledi Kerem komiser.
Hepinizi götüreceğim, düşün peşime.
Hayır, bu olamaz. <laughs>
Oh be, bu fakir ailesinden kurtulduk sonunda. Burada şimdi uslu uslu oturacaksın küçük zombi. Siz suçlusunuz. Hadi görüşmek üzere.
Oğlumu bana geri getir Kerem komiser.
O suçlu zombi baba, bunu yapamam.
<laughs> Küçük zombiyi götürdüler. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda gördüğünüz üzere zengin aile hamburgercisi ile fakir ailenin hamburger dükkanı kapıştı. Ve kazanan şu durumlara bakılınca zengin ailesi oluyor. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.